Barbaros Bulvarı'ndayız. Burada da sabahın erken saatlerinden itibaren binlerce kişi Beşiktaş Meydanı'ndan e, yürüyüşe başladı ve şu dakikalarda da Dolmabahçe Sarayı'na doğru e, yürüyüş gerçekleştiriliyor. E, Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat da ön saflarda yerini aldı.
Arkamda kortej var, görüyorsunuz. Murat Erkmen sizlere aktarıyor kamerasıyla. E, kortejde Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat var arkasında ve tabii ki binlerce vatandaş var.
Atatürk'ün sesinden onuncu yıl nutku yol boyunca yankılandı.
Her senekinden daha fazla bir kalabalıkla bugün buradayız. Gün içerisinde okul saatlerinin de işte uygun olmasıyla beraber daha fazla bir katılım bekliyoruz burada.
Saat dokuzu beş geçe yine her yıl olduğu gibi hayat duracak, zaman duracak bir dakikalığına ve sirenler çalmaya başlayacak.
Bulunduğumuz noktada helikopterler dahi havada asılı bir şekilde saygı duruşuna beklediler. Sirenleri beklediler. Hemen ardından İstiklal Marşı okundu. Hemen karşımızdaki yer alan stadın önünde Beşiktaş Belediyesi'nin düzenlediği kortejin oluşturduğu bir kalabalık vardı.
seksen dördüncü yılında anıyoruz atamızı hep beraber. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bütün savaş planlarını yaptığı, Kurtuluş Savaşı'nın stratejisini çizdiği, düşman gemileri bu Dolmabahçe önlerine geldiğinde geldikleri gibi giderler dediğin yerin adıdır Beşiktaş.
Hüzün, acı, özlem ama bir taraftan da gurur var. Bugün Atatürk'ün çocukları Dolmabahçe Sarayı'na geldiler. Hakan Öztürk'le birlikte biz dakikalardır buradayız. Gelen herkesin gözü yaşlıydı ama dakikalar önce ilkokul çocukları ataları için, Gazi Paşa için şarkı söylemeye başladılar. Atatürk çocukları diye hep birazdan bağırıyorlar.
Beşiktaş bu anlamda her sene atasına olan borcunu ödüyor. Atatürk'ü gerektiği gibi anıyor. Çünkü Beşiktaş hem Cumhuriyet için çok özel hem Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk için çok özel bir kent.
Her yıl olduğu gibi Atatürk'ün seksen dördüncü ölüm yıl dönümünde de yine kalabalıktı Dolmabahçe Sarayı.